Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Arda Güler kariyerimize kaldığımız yerden tam üçüncü bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son Arda Güler'le neler yapmıştık? Şöyle bir takvime bakmamız gerekirse görmüş olduğunuz gibi ligde son iki maçı hızlı geçmiştik. Ee, görmüş olduğunuz gibi Şampiyonlar Ligi'nde üç sıfır önde bitirmişiz. Ligde de bir bir berabere kalmışız. Şöyle bir lig puan durumuna baktığımız zaman sekizinci sıradayız. Bugün iki önemli maçımız var. Bu iki önemli maçımızda kazanmaya oynayacağız. Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce alt taraftan kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendikçe ben motive olup video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada sınıf arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Ee, hızlı bir şekilde büyüyelim. Haydi bakalım videoya geçelim. Ve büyük maç başlıyor. Haydi bakalım. Başarılar Real Madrid diyoruz. Immobile, Eder Militao, güzel bir takıma sahibiz. Real Madrid'deyiz. İlk on bire kendimizi yazdırdık. Bizim yüzümüzden de Bellingham oynamıyor bu arada. Arda vurdu. Kaleci şu an Carlos. Müthiş başladık. Güzel bir orta gol getirir. Şöyle vur kafayı, olmadı. Çıktım bu arada şeyden de. Arda Güler müthiş geçti Arda. Arda Vinicius ve offside verdi. yedi nokta sıfır ortalamaya sahip olduk bile. Dakika daha altıda. Yan Couto. Bakalım neler yapacağız. Borja Garcia verdi Portu. Portu. Hocam aman hocam. Çok iyisiniz. Immobile verdi Arda Güler'in önüne. Hoca. Hiç mi bir şey yok? Vinicius ver yukarıya. Müthişsin. Lucas Vazquez. İstedim ara pasını. Müthiş ara pası. Az farklı offside. Az farklı offside. İbrahim'e Kebe bu arada sarı kart yedi. Offside'ı da görmek istiyorum bu arada. Görebilecek miyiz? Yoksa onu göstermeden geçecek mi? Evet, onu göstermeden geçti. Olsun. Verdi bize. Biz de Immobile verdik. Bir güzel bir paslaşmalar. Immobile! Şu bitiriciliğe bakar mısınız? Immobile'in golünü izleyelim. Müthiş gol. Immobile'den harika gol. Haydi bakalım. bir sıfır öndeyiz. Girona karşısında. Biliyorsunuz arkadaşlar, Girona şu anda Real Madrid'le liderlik kapışıyor. Çok iyi bir oyunları var. Ve her maçı kazanıyorlar.
Arda vurmak istedi. Son anda ayak koydular. Koymasalar belki roket atacaktık kaleye. Arda, Vinicius. Şöyle ara pası istedim. Immobile'den vurmasını istedim. Vinicius. iki sıfır yaptık. Bu arada benim vur komutlarımla atıyorlar arkadaşlar golü. O yüzden kendime de şuradan bir pay biçebilirim. Bu arada çok klas. Hani görüş açısı olmadığı bir yere doğru vurup atmış. Güzel bir gol. Güzel güzel, iki sıfır öndeyiz. Fakat şu ana kadar bir takıma katkımız yok. Eder Militao. Beni gördünüz mü? Eder Militao beni gör. Harikasın. Arda verdi pasını Vinicius. Lucas Vazquez. Güzel paslaşmaları Immobile. Immobile aradan beni gördü mü? Görmüş bu arada. Arda Güler. Bir türlü şu füzeyi atamadım. Selvi ver pası Eder Militao. Arda gördü şimdi Vinicius Junior'ı. Vinicius, Immobile. İstedim topu, Arda Güler'le gidiyorum. Hoppa, aldılar topu bizden. Stuani çok hızlı bir kontraya çıkarttı takımı. Stavio, Savio, özür dilerim. Ve korner. Haydi Real Madrid diyoruz. Bir gol bir asist yapmak istiyoruz artık. Aldım topu. Arda çekti. Verdi pasını. Vinicius Junior. Vinicius harika çalımını attı Vinicius. Hoca bir şey yok mu hoca? Kapalım o topu. Kapalım o topu önde baskıyla. Fakat ilk yarı iki sıfır bitiyor. Yenilen bir asistim var. Asistimi yemeseydi belki daha iyi olabilirdi skor. Maalesef olmadı. İkinci yarı iki sıfır önde başlıyoruz. Borja Garcia. Stuani kaptı topu, verdi Immobile. Şöyle alır mıyım topu? Hızlı bir şekilde verdim pası. Arda. O da verdi pası. Immobile. Juan Carlos. Zaten benim asistim olduğundan tutun. Güzel bir orta gol getirir. Vur oğlum Mendy. Juan Carlos. Çabuk ver bana pası.
Entrará en su lugar con el ocho,
Bellingham hazırlandı. Ve oyuna dahil olacak. Camavinga çıktı. Bellingham girdi.
con el doce.
sekiz nokta sıfır ortalamaya sahibiz bu arada. Müthiş bir oyun performansımız var şu ana kadar. Yani iki tane aslında müthiş paslarım var ama onları gole çeviremedi takım maalesef. İbrahim Kebe bu arada müthiş ilerliyorlar. Stavio Stuni müthiş verdi. Hoca offside yok mu? Hoca offside'ı vermedi. Mendy'den şöyle bir pas istedim. Harika da bir pas ulaştı bana. Şöyle bir uzatma pası verdi Immobile. Aldı topu Immobile. Bir ara pası istedim. Arda vurdu. Carlos inanılmaz.
Yine atamadık. Çok iyisin Bellingham. Aldık topu. Arda Güler müthiş döndü. Arda nereye? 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 beş şutumuz var. beş şut çekmiş miyim ya? Garip. Ne ara çektim ben o kadar şut? Alır mıyım o topu? Müthişsin. Arda Güler. Arda verdi Vinicius. Vinicius. Bellingham. Güzel bir paslaşmalar var orada. Oğlum müthiş bu arada topu kaptılar orada. Tsygankov, Eder Militao verdi pasını. Arda Güler müthiş döndü Arda. Verebilirse müthiş olur Vinicius. Immobile gidiyor tek başına. Immobile'den ara pası istedim. Müthiş de bir ara pası. Arda!
Cambio en el
Yine kaçırdık.
con el catorce, José.
sekiz nokta iki ortalamaylayız. Pastaya bir mum lazım. Bir gol lazım. Arda verdi pasını. Cesuli. Şöyle verdik pası. İstedim tekrar. Immobile. Arda. Arda. Tekrar. Tekrar. Arda. Arda! İstedim bu arada Bellingham'dan müthiş pas. Verdim pası. Vinicius gol! Gol atamasak da asistimizi yaptık. Hemen geçiyorum. Bir tane daha istiyorum çünkü. Arda verdi pası Vinicius'a. Vinicius'tan İm Jesuli. Jesuli'den aldık Arda. Arda. Baskı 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 baskı. Hadi hocam bir baskı sonuç getirsin artık. İbrahim Kebe bu arada müthiş bir ara pası gönderdi Yan Couto'ya. Yan Couto. Bellingham kaptı topu. Bellingham. Bellingham müthiş paslaşmalar. Modric ara pasını bastık şimdi. Müthiş ara pası, geçmiyor top bana. Yan Couto çok açtı ayağından topu, Arda Güler alır. Ama niye bitiriyorsun hakem? üç sıfır Girona'yı yeniyoruz. Bir tane asistimiz var. Müthiş maç oldu. Gerçekten müthiş maç oldu. Haydi bakalım ikinci maça geçelim. Bu seriden arkadaşlar çok fazla zevk alıyorum. Bu arada Şampiyonlar Ligi maçımız var. Önemli bir maç. Bakalım Arda Güler olarak oynayalım. Topu istedim Camavinga. Verdim pası. Tabi nereye kaçtığını ben anlayamadım. Osimhen. Eder Militao. Immobile. Verdi pası Arda Güler'e. Arda Güler. Çok kötü oynuyoruz bu arada. Evet. Baya baya kötü oynuyoruz hatta. Alaba, Camavinga. İstedik topu Arda Güler'le. Arda Güler. Arda Güler. Müthiş çalımla geçti. Arda verdi pasını Vinicius'a. Vinicius önün bomboş kanka. Nereye döndün ya sen?
Lobotka. Mendy. Mendy verebilir mi topu? Aslında verdi topu bu arada. Güzel bir paslaşmalar sürüyor. Camavinga. Şöyle bir Valverde'den ara pası istedim. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Çek topu. Ver yukarı pası. Müthiş paslaşmalar. Vinicius Junior. İşte bu beyler. Şu paslaşmaları izleyin. Müthiş döndüm. Müthiş bir ara pası. Tekrar tek pas ve Vinicius önü bomboş. İşte bu. Müthiş paslaşmalar. Lobotka kaptık topu. Arda Güler'le. Luka Modric. Verdi pası Mendy. Mendy de bize versin şimdi. Arda Güler. Arda atamadı çalımı Arda. Bir vücut çalımı iste yapmasını istedim ama yapamadık. Güzel bir orta geldi. Kvaratskhelia vurdu. Fakat dışarıda top. Dakika yirmi beş. Erken yorulduk. İndirirsin Immobile bana. Mükemmel. Arda Güler güzel bir kontrol yaptı. Arda verdi Vinicius'a. Vinicius da alır almaz kaptırıyor topu. Maç şu anda istediğimiz gibi ilerliyor diyebilirim. Courtois bu arada son anda kurtardı. Güzel. Güzel güzel güzel. Arda aldı topu, şimdi çıkartıyor kontra ata Arda. Müthiş hızla ilerliyor. Arda Güler harikasın Arda. Devam et Arda. Durma Arda. Bastır Arda. Müthişsin Arda. Çek topu. Ver pası. Immobile at onu. Yani buraya kadar getirip siz gelin defansa vurun şut. Çok iyi ya takım. İstedim topu Mendy'den. Ama tabii oyunu bitirecek şimdi hakem. Çünkü atağa çıktığımız her dakika oyun biter. Bu yazılı olmayan bir kuraldır arkadaşlar. Haydi bakalım ikinci yarıda neler yapabileceğiz. Arda Güler yorgun bir şekilde ikinci yarıya çıkıyor. Belki altmışıncı dakikaya gelir gelmez oyundan kendimizi aldırabiliriz. Çok yorgunuz ve genciz daha. O yüzden de hızlı yoruluyoruz. Zielinski. Zielinski verdi ara pasını, müthiş ara pası bu arada. Kvaratskhelia, Osimhen, Kurta. Şöyle Kurta'dan topu dikmesini istedim ama elle de dikiyor zaten. Hadi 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 beyler. Oo, Vinicius. Oh. Kral koşamıyorum bile ya. Alır mıyım o topu? Hop. Kvaratskhelia, Zielinski. Verdi pası Lobotka, Eder Militao müthiş ayak koydu. Camavinga'dan istedik topu. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda. Hocadan değişikliğimizi isteyelim. Zaten çok yorulduk.
O yüzden bir değişiklik şart hacı. Topa sahip olmada da yüzde yetmiş bir öndeler. Hoca offside yok mu bu arada? Son zaten çıkacağız. O yüzden basıyorum ben de. Ve çıkıyoruz dakika altmış ikide. Haydin bakalım. Maçın geri kalanını simüle et diyorum ve bir bir bitiyor maç. Bellingham bizim yerimize giriyor. Olsun olsun. Güzel bir karşılaşmaydı. Maalesef kazanamıyoruz. Bu maçı da arkadaşlar hızlı bir şekilde şey Arda Güler olarak oyna diyeceğim. Bakalım neler olacak. O ne? Real Madrid hücumu. Dakika dokuz. Arda Güler defans önü bomboş bir şekilde ilerliyor. Bakalım neler yapacağız. Camavinga. Arda Güler. Tekrar pas. Kaptırdık. Hadi bakalım Real Madrid hücumu. Yine Arda Güler bomboş bu sefer. Bu sefer çok fazla pas yönüm var. Arda Güler. Verdi pası Vinicius. Vinicius gol! Müthiş gol bu arada. Harika gol. Gole bakın gole. İzleyebilecek miyim? Çok klas gol attı bu arada ama izletmedi bize. Köşe vuruşu kullanacak karşı takım. Belki bir kontra yakalayabilir miyiz bilmiyorum ama dakika on yedi. Evet. Güzel. Real Madrid hücumu dakika yirmi sekiz yirmi dokuz. Yine top bize geliyor. Arda! Eh, o tek başına koşuyor mu? Kimse de yok. Arkadaşlar. Arda Güler. Arda Güler. Ben koşacağım da. Neymiş o ya? bir bir bu arada. Kontraya çıkıyoruz. Top bana gelir gelmez bir pas deneyeceğim. Vinicius Immobile. Serbest vuruş. Yani arkadaşlar Arda Güler'le kontraya çıkılmıyor. Çok yavaş Arda. Maalesef ki ne. Ve maç iki bir bitiyor arkadaşlar. Kaybediyoruz La Liga'da. Yapacak bir şey yok. Ee, olabilir öyle şeyler diyelim. Hep kaybediyorum zaten. Yani böyle maçı böyle bu şekilde geçtiğim zaman kaybediyorum. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sıradaki videomuzun konusu ne olsun, bunları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Siz videoyu beğendikçe ben motive olup video serilerine devam etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.